Selam, ben Vlogger Balık. Kendin yap projelerim, çizim önerilerim, yoga videolarım ve diğer popüler içeriklerim Balık T V kanalımızda. İşte videomuz. Bugün Çizgeç'le birlikte sizlere geyiğin nasıl çizildiğini göstereceğiz. Ben de sizlere geyikler hakkında birçok ilginç bilgi vereceğim. Çizgeç, dilersen geyiğimizi çizmeye başlayalım. Ne dersin? Öncelikle geyiğimizin meşhur boynuzlarını çiziyoruz. Geyikler Antarktika hariç tüm kıtalarda, yani aslında dünyanın hemen her yerinde görülürler. Pek çok alt türüyle geniş bir aile olan geyiklerin kedi kadar küçük türleri de neredeyse bir boğa kadar kocaman olanları da vardır. Çizgeç'in çok güzel bir şekilde çizdiği boynuzlar aslında geyiklerin yalnızca erkeklerinde bulunur. Yani bizim o çok iyi bildiğimiz kocaman geyik figürü bir erkek geyiğe aittir. Buna karşın dişi geyiklerin hemen hiçbir türünde boynuzlar yoktur. Zaten bu boynuzlar erkek geyiklerin kendi aralarındaki rekabette gereklidir ve bazı dönemlerde boynuzlarını birbirlerine vururlar. Otçul canlılar olan geyikler ormanlarla çalılıkların kesişim noktalarında yaşamayı tercih ederler. Bununla birlikte dünyanın bazı bölgelerinde yağmur ormanlarında veya geniş tundralarda yaşayan geyikler de vardır. Yani bu sevimli memeliler zarif oldukları kadar dayanıklıdırlar. Evet Çizgeç, senin de çiziminde gösterdiğin gibi geyiklerin güçlü ve çevik bir vücut yapıları vardır. Ortalama yaşam süreleri türlerine göre beş ila otuz yıl olabilen geyiklerin erişkinliğe ulaşmaları ise iki yaşından itibaren gerçekleşir. Yavru geyikler doğumdan hemen sonra fazla zorlanmadan ayakları üstünde durabilirler. Buna rağmen anne geyikler yavrularını bir yıl daha sütle besler ve çok iyi bir şekilde korurlar. Yavruların dişi olanları büyüyüp kendi yavruları olduğunda bile anneleriyle ilişkilerini kesmezler. Bu vefalı davranış yalnızca dişi geyiklerde görülür.
Çizgeç, geyikle ilgili anlatacaklarım bitti. Peki çizimimiz ne durumda? O da neredeyse bitmiş. Biliyor musunuz, geyiklerin gözleri de çok güzeldir. Çizgeç, sen de geyiğimizin gözlerini gerçekten çok güzel çizmişsin. Ellerine sağlık Çizgeç. Son olarak sizlere geyikler hakkında bir şaşırtıcı bilgi daha vererek bitireyim. Geyikler hantal görünen cüsselerine karşın çok iyi birer yüzücüdürler ve zorlu nehirlerden bile yüzerek geçebilirler. Bu güzel çizim önerisi için çok teşekkürler Çizgeç. Umarım siz de birlikte yaptığımız bu çizimden ve verdiğimiz bilgilerden çok keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuza kadar hoşça kalın. Popüler videolarım için Balık T V'ye abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.